Arkadaşlar bu video yayından bir kesittir. Çünkü 1 milyonda bir olacak bir şey yaşandı. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler. Oo Hüseyin. Oğlum karanlık lütuf da var lan.
Dene.
Spatula almayayım bence. Spatula alayım mı?
Oha!
Ne oldu lan? Ne?
Lan simya prizmatikten simya kaos çıktı.
Oha Hüseyin bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Karanlık lütuf alsam birbirimizi etkilemiyor değil mi?
He.
Kendimizde olması lazım.
Aa, oluyor oluyor. Etkiliyor.
Ne diyorsun ya? Aldım. Umarım etkiliyordur.
Etkiliyor diye biliyordum.
Umarım etkiliyordur Hüseyin. <laughs> Dolandırdığın gibi.
Aa bak bende yazıyor. Senin ve takım arkadaşının sahip olduğunuz her lanet kaynağı başına 20 artar diyor.
Oo tamam. Kazanma amaçlı aldık hocam. 60 AP çıktı. Aldım. Stackleniyormuş. Hadi bakayım. Ama bu çarın skill'leri neydi?
Evet.
Bakayım şöyle bir.
O değil de bir şey diyeceğim.
Heh.
Millette gold eklenti var. Bende iki tane prizmatik var. <chuckles>
Hocam gerçekten akmış diye yorumladım.
Baktı valla. Ama bir şeye yaramıyor gibi.
Kanka bir koydum. Şu an yaramıyor. Bence ileride yarayacak.
Hadi ben kaçar.
Kaç hoca? Uçar ne abi? Şöyle kalkan verdik. Biraz da can verdim. Arkadaşlar halledeceğiz. Cesaret gerçekten. Çok cesaret gerektiriyor.
Hocam benim çarı park ettik. Öldüm.
Hocam senin çarı park ettim de. Oğlum öldürüyordum lan. Öl lan. Ah be cana bak.
Enti.
Ben vuruyorum arkadaşlar garip şekilde. Nasıl vuruyoruz bilmiyorum ama. Arena varken video depola, sonra 6 ay boyunca yavaş yavaş atarsın kanala. Brom şöyle. Zaten Arena Store yapıyoruz. Onun dışında... Oğlum Zinza bu arada aynen. Onun dışında zaten farklı videolarda atacağımız için sıkıntı yaşamayacağız inşallah.
Biri şey demiş.
Aleykümselam. Eyvallah bro.
W full'i full çift W at diyor.
W full lip çift W mu? Aa harbi lan bu.
Aha, çift W de 3 stackliyken atılıyor.
Okey.
Şey gibi, Sona gibi düşün.
Tamam. Şunu fulllemek için anladım. Okey to. Şu an kaç stack var? Stack dediğin stok mu? Video mu olarak mı sordun? Stack değil oğlum, stok o. <laughs> Stack oyundaki stack. Brom var şu an. 40'tan fazla şu an. 50 tane var. Aa, bakayım şöyle bir şunu alalım.
Bu arada harbi bunun ihtimali ne?
Neyin kanka?
Simya prizmatikten simya kaos çıkmasının.
Kanka büyük şans. Abi lanet yükü en fazla 90 mı oluyor? Yok brom. En fazla değil. Her tur en fazla 70 tane alabiliyoruz. Hüseyin şöyle bir kalkanladım sana.
Baitlendik hocam.
Stack kasmam. Oğlum W çok iyi stackleniyor lan.
Hocam şuna vuralım mı?
Vuralım da. Ben sanki bir tır yatıyorum gibi.
Dinlediğim her kalp biraz olsun yaralıydı.
Tamam vurduk şuna. Allah. Hüseyin kaç, TP'ye gir. Gel kanka.
Tamam.
Benim çar biraz yumuşak ya. Hocam bir şöyle bir W. Q.
Hocam vuruyorum buna.
Asol, Asol öl lan. Ah be, flash attığım yere saplayayım. Şunu kesersen adamsın. Bence beni kaldırırsın. Hatta ilk ben kalkıyorum zaten. Oğlum lanet yükü bayağı oldu bu arada. Ya bir dur be Sylas. Cana gidiyorum bir.
Önündeyim, oradan canı al.
Aldım da yanıyorum. Kanka vurdum. Hadi. Vur bir tane ağzına.
Ulan.
Helal.
Heh,
Nice. Vallahi ben bu çar oynamıyorum normalde arkadaşlar. Cesaretten geldi. Arş hükümdarını alıyorum o zaman ya. Basar basar Hüseyin'e gideriz. Aldım gitti.
olur.
Hocam şöyle bir koydum.
Öldü bu.
Ölsün.
<chuckles> Gel yukarıdan canı alalım hemen.
<laughs> Tamam.
Diyeceğim de Jinx alır onu.
Yolda kaldık. Şöyle geliyordum, gelemedim. Şeydeyken takılabiliyor muymuşuz ya? Şunu tuttum.
Tamam bunu döv.
Tamam döv abi. Oğlum benim çarda.
Ben arkasında nasıl stun yedim onun ya?
Oğlum bilmiyorum da ben ölüyorum Hüseyin. Dur kaçtım. Lan dışarıda kaldık.
Sen öldün gibi.
Ölmedik. Daha değil hoca. Evet. Ultiyi vurdum giderek. Bunun skill'leri hızlı geliyor bu arada. Kanka beni kaldırır mısın şuradan? Yanar mısın? Onu düşünüyorum şu an. Aa. Aa, hadi.
Aman.
Enti hocam enti. Örs alıyoruz arkadaşlar. İki rastgele. Kırılmaz alayım da ölmeyeyim lan. Dur. Sağlam olalım. Ben de yetenek hızı vurdum. Büyü nüfuzu, sıvışma, <laughs> cami boyut. Büyü nüfuzunu alayım ya. Aldım gitti. Bu fulleniyor herhalde. Oğlum bayağı altın çıktı lan. Şansa bak. Kırılmazı aldım yine. Ben onu bir tuttum şöyle. Tamam. Tamam. Bu güzel yedi de.
Otur aşağı ve dinle.
Al oradan canı.
Tamam.
Duyamıyorum.
Ah lan. Çok iyi. Şöyle bir yer değiştirmece. Tamam. O öldü kanka. Oğlum güzel oldu lan.
<chuckles>
Ultim geliyor kanka. Böyle bir tuttum onu.
Tamam.
Böyle bir de sana W. Hayırlı işler.
Bam. Abi bendeki AP'ye bak.
Şeyden değil mi? Oğlum şuna bakar mısın?
Evet.
220 diyor ya. Aha Hüseyin bir tane daha yakma çıktı. Alıyorum. Sen de al.
Al. Bakıyorum ben de şu an.
Çıkartırsan sen de al. Ne varsa alacağız arkadaşlar. Şu an kaç oldu mesela lanet? Dur.
Aha karanlık lütuf çıktı bana da. Ne diyor? Yetenek hızı. Okey. Aldım.
Çok iyi, çok iyi. Yapıştır. Hüseyin sana ne oldu oğlum?
Benim boyam.
Baba sana ne olmuş baba? Hüseyin Jinx'i tuttum. Yapıştır.
Tamam.
Sana bir kalkan verdim hocam.
Hocam.
Bir W. Kanka şu Jinx'i... Lan oğlum. Ölüyorum şimdi. Lan Malzar bir git lan. Hüseyin can alıp geliyorum sana. Arış basacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Lan Jinx. Jinx'i tuttum. Öl be birader. Hah öldü bu. Vur vur vur. Lan geber lan. Hocam nice. <laughs> Drop mu var arkadaşlar? Drop bende mi var yazmış birisi. Can alalım abi. Saldırı hızı yetenek hızı okey. Saldırı hızı yetenek hızı kaç oldu? 10 olmuş. Şimdi kudret alsam idare eder. Can alsam olabilir. Yetenek hızı alayım ya. Drop yok mu? Hah tamam. O zaman sıkıntı yok. Bence yayınlardan da video yapabilirsin, izlenir. Olabilir ya aslında. Aha. Oğlum kristal tutucu çıktı. Pike'da niye çıkmıyordu bu?
Allah Allah.
Ama şey satın alınca çıkmadı bak. Nitelik seçiminde çıktı.
He.
Nasıl oluyor ya? Tam 70 aldım bunu arkadaşlar. İnternet fiber buram evet. Ama şey değil. Çok yüksek değil ya. Bizim burada altyapı o kadar fazla desteklemiyor. Aha. Hüseyin onu tut. Allah kahretmesin. Flash attı.
Kanka bu kata. Tamam şöyle bir geldim sana. Kata vuramadı lan bana. Saçma şekilde. Vuruyormuş hocam, vazgeçtim. Hüseyin help me. Dövdü bu beni. Şu an yayında bir değişim oldu mu? Yağ gibi akıyor şu an. Okey. Tamam. Sıkıntı yok. Daha iyiyse sıkıntı yok. Bu arada Hüseyin ne bak? Elias mı?
Elias başka bir seçenek yok gibi zaten.
Tamam. Haydi bakayım. Şu an bu arada 300 yetenek hızım var lan. 300 spamlayabiliyorum. Az da olsa düzeldi. Tamam. Güzel. O bir sonraki yayınlara yansır büyük ihtimalle. Aslında yükseltme her şey psikolojik. Yok oğlum. <laughs> Aha Hüseyin dehşet sana bana çıktı, al al. <laughs> What the fuck? Arkadaşlar bütün yakmaları aldık herhalde.
Bu nasıl bir el oluyor?
Kanka 110 lanetli güç diyor.
Bende 220.
Senin niye 220 lan?
Bende şu çok kasıyor.
Hayır hayır öyle değil. Şey toplam alabildiğin 110 değil mi? Her tur.
Nasıl?
Tur başına alabildiğin lanet diyorum.
Yo. Bilmiyorum hiç bakmadım ona.
Bu video harbiden olur bu arada arkadaşlar. Hocam şöyle bir dakika. Kanka bir ulti tutturabilirsem word olacak. Şöyle bir koydum tuttu. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hüseyin ben de sana basayım bir atmaca kardeşim. Sadece sizde mi var lan atmaca? Oğlum aman. W W. Lan! Oğlum ne oluyor? Killer havada uçuşuyor. Hocam bir double W daha. Şuna bir attım. Manam bitti benim ya. Mana almam lazım. Bizim yakmalarla Hüseyin atmacayı bastım. Bir daha double W. Ha, ben sadece sana can basıyorum. <laughs> Bir tane daha W. Manam bitti ya. Kanka şöyle bir çifte. Lan mana alırsam ultim gelecek. Aha tuttum onu. Ha, vur.
Hocam öldüm.
Hocam ah be.
Elias var, Elias var.
Kaldırdım kaldırdım, oyna oyna. Vur vur. Oh.
Of.
<laughs> Tepeye bak.
<chuckles>
Kafayı yersin.
Ne oldu lan öyle? 370 oldu bende lanetli yük.
Arkadaşlar ne oluyor? Çok iyi. Çok iyi kanka.
O onun oha!
Kolay gelsin hocam. Videolar zip like atıyorum. Canlı ilk defa geldim. Bir insan hiç değişmez mi? Eyvallah bro. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Abi Allah aşkına bak.
Ne oldu Hüseyin?
Allah aşkına şuna bak. Bu ne amına koyayım?
1600 can diyor lan. Seninki kaç veriyor? 1400.
Abi dehşet sallanı siktir et şuna bak diyorum.
Tamam oğlum ona bakıyorum zaten. Felaket sözcüsü değil mi can veren? Aa pardon.
Hayır.
Bende o yok.
Değişken 650 AP veriyor.
Oha 650. Hayırlı işler hocam. Dur örs alacağım dur.
Oha!
Dur kafamı karıştırdın kardeşim. Bir dakika.
Abi karışsın bir zahmet.
<laughs> Arkadaşlar neler oluyor?
<chuckles> Şunu çıkarmamız lazım.
Abi ben gittiğimiz gibi. Dur da hocam. Bakalım güzel olursa. Bu arada bitrate artmış arkadaşlar. 9000 küsüre çıkmış. Yavaş yavaş artıyor. Hüseyin bir dakika basamıyorum. Bir basayım la artık. Heh. Kanka spam atıyorum skill'leri. Aa sol öldü. Double W. Şöyle bir daha. Oğlum bu ne? Skill spamlıyoruz. <laughs> Oğlum skill spam.
<laughs> Hocam. Oha! Oha 850 oldu abi.
Maça bak.
Her tur 200 AP geliyor.
Bayağı iyi. Hüseyin ben de sana basayım.
Ne
Ağır diyor hocam. Oğlum şu çok geç geldi ya. Büyü nüfuzunu alayım mı ya? Buff'lı olacak arkadaşlar. Ama şans kristali de buff'lı gelecek. Serap mı alayım? Olabilir ha, mantıklı. Aleykümselam bro. Kardeşim. Ne yapacağız? Şans alayım, örs alayım ya. Yemişim büyü nüfuzunu. Geldi zaten. İyi ki de şey yapmamışız. Yüzdelik orandaydı o gerçi ama olsun. Şans aldık.
Abi bu ne?
Kanka bilmiyorum, bir şeyler oluyor şu an. <laughs> Hüseyin senin bakayım 827 AP diyor oğlum, o ne? Aha. Yetişir mi buradan oraya? Allah kahretmesin, benim ultiye bak. Oğlum ne oluyor lan? Şu Jinx'i bir... Hüseyin Jinx'i bir tutacağım inşallah da çıkamıyorum ki standdan. Ben bunu tuttum. Ben bunu kesiyorum. Bu öldü. Oğlum ben vuruyorum bu arada saçma şekilde. Ölme, dikkat et.
Hocam Jinx'e gidiyorum.
Git kanka, geliyorum arkandan. Şöyle bir can sana. Gel Jinx.
Tamam burada bekle. Aha.
Kes bunu, kes bunu. Tamam yandı o. Şu canı alalım.
Tamam.
Benim ultim yine geldi bu arada. Alan küçülsün. Tutturdun mu yoksa? Çok iyi, ben de tutturdum. Hayırlı işler.
Bam!
<laughs> Bu ne oğlum?
<chuckles> Ne oluyor lan bu?
Kanka 2800 can diyor. 280 büyü hasarı.
Abi 1000 AP ne? Abi bir tane daha çıktı. Şaka mı yapıyorsun orada?
Kanka çok iyi. Bende 9 yenileme var. Deneyeyim mi? Deniyorum abi.
O dene.
Deniyoruz arkadaşlar. İntikam meleği çıktı lan. Hüseyin intikam meleği alırsam büyük ihtimalle.
Abi.
Dur. İntikam meleği alayım mı? Tek turda fullerim ben bunu. İntikam meleğini aldım arkadaşlar.
Dene. Dene dene.
Harbi iyi can basıyorum bu arada ya. Saçma. Hocam şu büyü nüfusunu da aldık. Bu arada 500 yetenek hızıyım. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama.
<clears throat>
Tempo hüzünle düşmezse neşeyle yükselmez.
Durun hoca.
1500 AP'yim abi ben de. AP itemim yok, ona ne diyorsun?
Çok iyi diyorum hocam. Kakata geriye atlar dedim de atlamadı.
Ama Kata'ya hala bir şey yapamıyoruz gibi derken.
Kanka Katayı kestim ben. Neyi yapamıyoruz oğlum? Tek attım adamı. Ne demek ulan, bir şey yapamıyoruz. Sana biraz can basayım şöyle Hüseyin. Sana ben can basayım da şeyi fullleyeyim dur. Sen hiçbir şey yapmana gerek yok hocam.
Tamam.
Ben sana W W fulllemişim bu arada.
Tuttum onu. Yapıştır. Hüseyin şuna bir koydum. Oğlum ne oluyor lan?
Ha,
<laughs> Ben niye tek atıyorum?
hocam çok garip maç dönüyor şu an.
Tek turda açtık bu arada.
Abi Rabadon alayım mı?
Sana bizim al gitsin Hüseyin. <laughs> AP rekoru. <laughs>
1700 AP. <chuckles>
Ben yine Örs devam ediyorum arkadaşlar. Durun. Örs'lerde fantastik şeyler yaptık. Oğlum yetenek hızı çıkıyor ama ya. AP ver Riot. Ha. AP. 2 rastgele. Bir tane daha AP var mı? Var. Bir anda 579. 800 lanet yaptık bu arada. Hüseyin Rabadon aldın mı? Bakayım kaç?
Aldım aldım.
2100. Oğlum bir dakika. Suskun söz alayım. Baktım baktım baktım.
Aa harbi alsana.
Durun arkadaşlar alacağım. Para gelsin alacağım. Bu tur geliyor. Bekleyin alıyorum. Kaç olacak lan? 1000 AP'yi geçer.
Bir de düşünsene ikiz maskesi çıkardı. Oğlum <chuckles>
Oğlum fena. Keşke ben Örs'e devam yerine şey yapsaymışım ya. Dur neyse daha devam ediyoruz gerçi alırız. Hocam suskun sözü aldım. Hüseyin 973 AP'yim.
ben bir prizmatik daha çekiyorum.
344 AP çekiyor. Çek kanka.
Ateşbaz çıktı. Ateşbaz aldım.
Tamam çok iyi.
Ne kadar yakacak acaba? <chuckles>
Hocam 1000 AP olduk. Büyü nüfuzu cart çurt. Ya şunu stackliyorduk ne güzel dövüşseydik ya. Hüseyin ben bu arada aşırı vuruyorum şu an ha. Saçma şekilde bir hasarım var.
Ben bir yandan tankım bir yandan oyunu kırdık. Bu ne? <chuckles>
<laughs> Şu an kanka bu arada efsane can basıyorum ben. İyi şey çıktı ya intikam.
Ben ilk defa şu eklentinin 1100 AP verdiğini görüyorum abi.
Hocam ama baksana bir ton lanet aldık. Ne kadar lanet varsa aldık oyunda. Ha Hüseyin sen de bu arada 400 yetenek hızı olmuşsun lan.
Aha.
Çok iyi. Kanka ne oluyor ben bir çıkamıyorum şeyden. Tamam sıkıntı yok vuruyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Oğlum öldü bu. Hocam. Hocam Asole tek atan Seraphine mi olur lan?
<laughs>
<laughs> Hoca bak. Harbiden ha gerçekten iyi körs yapmışız. Suskun söz.
Suskun sözü bağlamadın mı sen?
Bağlı bağlı otomatik bağlanıyor arkadaşlar.
Heh,
4000 gold var.
okey.
Oğlum Rabadon alayım ben de.
Ben bir şey daha attım. İlahların kılıcı çıktı.
Rabadon alayım mı ya? Gerçekten bayağı iyi oldu. Aldım bir Rabadon. Biraz daha örs alacağım hatta. AP. Şimdi birazdan tur başlayınca AP'ye iyi bakın arkadaşlar.
Abi bende 2300 AP var.
Bende 1500 falan olacak. Harbi tam videoluk arkadaşlar. Bu YouTube'a gelebilir bu arada. Bayağı güzel oldu. Kalite de arttıysa eğer şu an kalite okeyiz.
2800.
1700 de bende Hüseyin. <laughs> Ne oluyor lan?
<chuckles> Bu ne? Sinirim bozuldu.
500 yetenek hızı, 1700 AP. Hüseyin 2000 küsür.
Kanka şu Kata'ya bir anda...
3000'e gelecek şimdi.
Ah be, Kata'ya bir tutturamadım. Bu canı alayım. Benim saldırı hızım falan da var biliyor musun? Saçma şekilde. Bak bak. Bak Kata'ya vurduğum hasara bak. Kata öldü. Kanka bak. Oğlum ulti tutmadı ya. Tamam. Şöyle bir gittik. Smolder. Smolder kardeşim. Bir tane vurayım mı ya? Kanka şuraya geleceksin mi sen? Helal Hüseyin. Ben sana bir can basayım hocam. Kata kalktı. Kata'yı düz vuruşta keseyim mi?
Kes.
Nerede o? Smolder'ı bir tutamadım ha. Bütün ultiler kaçtı hocam. Kata öldü. Kalkana bak.
Tamam hocam.
Aldığım kalkana.
Smolder da artık yaklaşmak zorunda.
Kalkana bak aldığım. Q vurdum. E vurdum. Yemedi. Q attım ölecek. Bay bay. Oha 1700 vurdu. <laughs> Kalite harika şu an. Tamam süper. Arkadaşlar ne oldu öyle ya? 3K AP çok iyiydi ya adam. Kanka AP bufflayacak ne alabilirim? Ya 2750 şey alabilirim aslında da.
Bilmiyorum.
Prizmatikten bir iblis veyahut da şey çıkaralım Hüseyin.
Ben ne alabilirim asıl?
Neydi onun adı?
Ney? Şu an prizmatiğe param yetiyor aslında.
Maske.
Neyi satayım?
Hocam.
Kara deliği sattım.
Bana çıkmadı ya.
Aldım, çıkmadı. Alacakaranlık çıktı ama.
NT.
Buradan da %20 AP gelirse.
Çıkmadı ya. İksir almadık lan. Tüh. Bu turu verelim mi?
Aa dur aldım.
Bu turu verelim istiyorsan. Biraz yük yapalım. Sonra gidip ölelim.
Olur.
Birini keselim.
Olur olur olur.
Arkadaşlar.
Abi 3000 AP'yim.
Birini vur, birini şey yapacağız. Keseceğiz. Kanka.
<giggles>
Smolder tek yiyor. Smolder'ı kesiyorum. Bir dakika.
Ben alacağım.
Tamam öl. Selamünaleyküm. Öleyim mi direkt? <laughs> Vuruyorlar bak bak.
Biraz dene.
Yok yok gerek yok.
Helal.
Kanka vurunca tek yiyorlar. Tamam şimdi arkadaşlar iksiri önce bir alalım. Senin AP iksirini aldım kanka.
Ben bir daha deneyeyim mi?
Şey mi? Prizmatik. Ben de deneyebiliyorum.
Hı hı.
Ben de deneyeceğim. Dene. Bana çıkmadı ya. Sana.
Çıktı.
Yemin et. Oğlum 3000 <laughs> bana çıkmadı ya.
Yemin ederim çıktı.
Tüh.
Kaç AP olacak?
Kanka senin kaç olacak acaba merak ediyorum. Uğursuz koruma alayım mı ben de? Vadi Aran çok iyi olur da. Vadi Aran satıp bir anda alsak yetmiyor ki ya. Çok geç kaldık. Hocam şu an 2200 diyor. Benim.
Tamam.
Senin büyük ihtimal 3500 falan olacak. Bakıyoruz arkadaşlar.
Bakalım.
Benim 2500 oldu.
<chuckles>
Hüseyin'in 3600. <laughs> Oğlum ne oluyor?
Neredeler? Direkt oynayalım kanka, gel.
Neredesiniz?
Oğlum Smolder tek yemiş benim Q'dan.
Tamam.
Öldü Smolder.
Oha.
Kataya bir Q atayım mı? Nerede o? Gel buraya kardeş. Oğlum düz vuruş attım, adam ölüyordu lan. Öldü. Oğlum Q'yu öldü arkada. <laughs> Oğlum bu ne? 2500 bende, 3500 sende, 6000 AP bir takımda.
Oha. 3600'dü benim.
3000, tam işte 6000, hadi 6200 falan olsun. Bir takımda 6000 AP neden var Riot? Yakmalar gerçekten çok bozuk olmuş. Oğlum çok keyifliydi lan.
<chuckles>
Aşırı keyif aldım ya. <laughs> Görüşürüz YouTube.
Benim direkt psikolojim bozuldu.
Oğlum hasarlara bak. Bu arada bak gerçekten saçma şekilde hiçbir şey yapmayarak 80k hasar vurmuşum. Ben sadece Hüseyin'e can basıyordum arkadaşlar. Can basarken bu kadar hasar çıkmış. Bu ne lan? Hüseyin'e bak 82k tanklamış.
A, sonda ikiz maskesinden neler geldiğine bakmadık ha.
Harbi ya, onu bak unuttuk tüh.
Çok hızlı bitti.
Ah be enti. Oğlum çok güzel maçtı ya. Arkadaşlar bu video eğer geldiyse YouTube'da canlı yayındayken çektik bunu.
Evet.
Canlı yayınlara siz de bekliyorum. Oğlum ilk defa Seraphine oynadım. Başıma gelenlere bak.
<clears throat>